Merhaba değerli izleyiciler. Bugün on Kasım iki bin yirmi beş Pazartesi. Önemli bir gün bugün biliyorsunuz. Ulu Önder Atatürk'ün ölümünün seksen yedinci yıl dönümü ve bugün de Atatürk'ümüzü minnetle, hürmetle ve özlemle anıyorum. E, ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. E, onun bir sözünü e, hatırlatarak programıma başlamak istiyorum. E, elbet bir gün e, bu naciz e, bedenim e, toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bunu hatırlatmak istedim. Evet, bugün e, haftanın ilk işlem günü ve ilk videosunda tekrar birlikteyiz. Bu videonun başlığını da e, özellikle e, altın fiyatında e, düşüş bitti mi, alım yapılır mı şeklinde bir başlıkla size hitap etmek istedim. Biliyorsunuz bu video e, YouTube kanalında e, GOLDPARA T V e, hesabından e, her pazartesi ve perşembe yayınlıyorum. Ve e, bugünkü videoda özellikle hem geçen hafta Cuma günü e, Merkez Bankası'nın e, enflasyon raporu sonrasındaki gelişmeleri hem de bu sabah e, yine e, haberlere düşen Amerika'da e, artık hükümetin açılacağı e, haberlerinin gelmiş olması önemli. E, dolayısıyla e, özellikle de kırk güne yakın bir süreden beri Amerika'da hükümet kapalı olduğu için e, birçok işlem yapılamıyordu. E, özellikle de ekonomik veriler açısından sisli veri diye tabir edilen e, bir dönemi yaşadık. Özel sektörden e, veriler geliyor ama e, tabii kamudan veriler açıklanmıyordu. Şimdi bu veriler gecikmeli olarak açıklanacak. Bunun bir miktar iyimserliği olsa da tabii yine e, bu e, ödemelerin yapılacak olmasıyla birlikte enflasyonu da etkisi olabilir gibi bir düşünce söz konusu. E, bu arada dolarda küçük çaplı bir toparlanma olduğunu görüyoruz. E, aslında çok da fazla bir değişiklik yok. Euro dolar paritesi on beş ellilerde, on beş elli beş seviyelerinde sabah saatlerinde, yani bir on beş elli beş, bir on beş elli dört seviyesinde. E, altının onsunda ise çok hızlı bir yükseliş söz konusu. Bunun da gerekçelerini biraz sonra anlatacağım. Ee, özellikle içeride de enflasyon raporunda biliyorsunuz e, daha önce yirmi altı yirmi dokuz, yüzde yirmi altı, yüzde yirmi dokuz bandı e, daha çok konuşuluyordu. Ama Merkez Bankası bunu e, yükseltti ve yüzde otuz bir, yüzde otuz üç seviyesine çekti Enflasyon aralığını e, beklenti olarak. Dolayısıyla bu da piyasalarda bir miktar e, tabii tedirginlik yarattı. Her ne kadar e, şahin açıklamaları da olsa e, Merkez Bankası'nın işte e, gerekirse faiz indirimlerini durdurabiliriz veya müdahale edebiliriz piyasaya şeklindeki ifadeleri de olsa da e, yine de e, enflasyondaki e, beklenen düşüşün olmayacağı e, ifadeleri e, bir miktar piyasalarda tedirginlik yaratmış durumda. Ve bu noktada da acaba faiz indirimi olmayacak mı? E, bundan sonraki toplantıda bu da konuşulmaya başlandı. E, her ne kadar yüz baz puanlık bir faiz indirimi yapmış olsa bile Aralık ayında, e, pardon Ekim ayında, Aralık ayında acaba yapmayacak mı şeklinde beklentiler var. Bu da reel sektör için oldukça önemli. Reel sektör bir süreden beri yüksek faizden yakınıyor haklı olarak ve faizin indirilmesini istiyordu. Ama faiz indirildiğinde de enflasyonda henüz daha düşüş olmadığı için bir reel getiri söz konusu olduğundan bu da piyasaları bir miktar olumsuz etkiliyor. Döviz tarafında yine Merkez Bankası'nın uyguladığı kontrollü dalgalı kur sistemi biliyorsunuz. Artık kontrollü kur sistemine dönmüş durumda. Burada da doların her ne kadar dışarıda çok fazla bir değişiklik olmasa da kırk iki lira yirmi beş kuruş seviyelerinden işlem görmeye başladığını görüyoruz. Diğer taraftan Euro'da da kırk sekiz elli kırk dokuz seviyelerine doğru bir fiyat hareketinin olduğunu da görüyoruz. Bundan böyle enflasyon oranında e, fa, e, özellikle dövizde bir artış e, olur mu şeklindeki e, beklentilerin de şimdilik e, pek fazla gerçekleşmediğini de e, görüyoruz. E, dolayısıyla dövizin e, piyasalar üzerindeki e, etkilerinin çok fazla olmadığını ama bu nedenle de özellikle kur korumalıdan, kur korumalı mevduattan çıkan paranın da bir miktar tevdiata, yani döviz cinsinden mevduata döndüğünü de e, görüyoruz. Bunun bir kısmını da altına geldiğini görüyoruz. Şimdi altın fiyatlarının bu hızlı yükselişi, örneğin e, geçen hafta içinde e, üç bin dokuz yüz e, işte seksen beşler üç bin dokuz yüz doksan seviyelerinde e, haftayı tamamlamak üzereydi ve dört bin doların üzerinde çıktı ve dört bin doların üzerinde de e, ha, e, haftayı kapatmıştı. dört bin üç dört bin beş e, dolar seviyelerinden kapatmıştı. Ama bugüne baktığımızda özellikle Çin'den açıklanan enflasyon verisinin yüksek olmasıyla birlikte e, bu altına da yansıdı ve altın fiyatları sabah saatlerinde dört bin elli dolar ons seviyelerini görmüştük. Şimdilerde yani e, yaklaşık saat dokuz otuz dokuz otuz beş gibi e, seviyelerinde dört bin yetmiş bir dolara kadar yükseldiğini gözlüyoruz. Ve e, bu da e, acaba işte altında e, artık düşüş bitti mi e, ve e, bundan böyle yön yukarı mı ve buralardan altın alımı yapılır mı sorularını da beraberinde getiriyor. Tabii ki Bu, bu düşüşün çok uzun süreli olmayacağını bundan önceki videolarda da size anlatmıştım. Bu bir düzeltme hareketi ve sağlıklı bir düzeltme hareketi. Bu düzeltme hareketi olmasaydı daha sert düşüşlerle ileride karşılaşılabilirdi. Ama onu oluşturacak herhangi bir gerekçe olmadığı için sadece teknik düzeltme şeklinde bir geri çekilmeyle altın bir süre üç bin dokuz yüze kadar onsunun gerilediğini gözledik. üç bin dokuz yüz dört bin aralığında bir süre kaldı, işte bir hafta on gün kadar. Şimdi dört binin üzerinde yerleşti denilebilir. E, tabii ki dört bin elli dolar ons seviyeleri destek olarak önemli. Burası kırılırsa dört bin otuz beş e, dolar ons seviyelerini görebiliriz. Ama e, yükselişlerde de dört bin seksen beş dört bin yüz yirmi beş dolar ons seviyeleri önemli. Buraları test ettiğimizde yön tekrar yukarı döndüğünü daha çok e, kanıtsamış olacak tabii ki. E, dolayısıyla altında dış piyasadaki bu görünümün iç piyasaya da yansımaları tabii ki oluyor. E, bu hafta itibariyle tabii Amerika'da özellikle e, hükümetin e, yeniden açılmasıyla beraber gecikmiş bir dizi veri de gelecek. Bu veriler acaba işte Amerika'nın Aralık ayındaki e, Fed'in toplantısında yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi getirir mi? E, bunları daha çok izlemeye alacağız. E, muhtemelen ki getirecek diye düşünüyorum. Bu da tabii biraz altını e, o tarih yaklaşana kadar e, bir miktar daha güçlü görünümünü sürdürecek gibi görünüyor. E, o bakımdan e, altında artık yön e, biraz daha yukarı demek çok da yanlış olmayacak diye düşünüyorum. Tabii ki e, yükselişler bir miktar e, satışlarla da e, karşılanabilir. Çünkü üç bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz elli dolar seviyelerinden alanların bir kar realizasyonu da söz konusu olabilir ama hala merkez bankalarının altın alıyor olması ve bundan önceki belirttiğim gibi Amerika'da, Avrupa'da, İngiltere'de ve Asya ülkelerinde biz de dahil olmak üzere bireylerin altın alıyor olması altını destekleyen önemli gelişmelerden biri. Tabii jeopolitik gerginlikler ve bölgemizdeki jeopolitik gerginlikler ve aynı zamanda ticari ticaretteki gelişmeler, ticaret savaşları ve bunun hala zaman zaman tarifelerin de tekrar değiştiği bir dönemde Trump'ın ifadeleri tabii ki yine yakından izlenmeye devam ediyor. O bakımdan bunlar hepsi altını e, düşmesini engelleyen ve altını destekleyen gelişmeler olarak e, görebiliyoruz. Diğer taraftan iç piyasada geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz dış piyasa ile iç piyasa arasındaki e, kilogram dolar bazındaki farkın on iki bin dolara çıktıktan sonra Merkez Bankası'nın madenlerden çıkacak altını e, almayacağı ifadeleriyle bu piyasaya verilecek e, anlamına geldiği için bir miktar bu farkta gerileme oldu. Önce yedi bin dolarlar, yedi bin dolar kilograma kadar gerilemişti. Daha sonra dört bin beş yüz hatta üç bin sekiz yüz dolara kadar geçtiğimiz hafta gerilediğini gözledik ama haftanın sonuna doğru özellikle enflasyon raporu yayınlandıktan sonra gelen taleple birlikte E, altının tekrar dış piyasa ile iç piyasa arasında beş bin dolarlık bir fark olduğunu burada da belirtmek isterim. İç piyasa itibariyle gram T L'ye baktığımızda e, gram T L'de de beş bin beş yüz T L'ye yaklaşan bir e, seviyeye kadar geri çekilmesi serbest piyasada. E, daha sonra beş bin beş yüz elli beş bin altı yüz bandını yaşay-, yaşamış olması ve hafta sonunda da beş bin altı yüz elli beş bin altı yüz altmış T L seviyelerinden e, haftayı tamamlamış olmasıyla birlikte bugün beş bin yedi yüz kırk beş bin yedi yüz elli T L seviyelerinden güne başladığını görüyoruz. Tabii ki daha önce gördüğümüz altı bin iki yüz yetmiş T L seviyelerine henüz daha uzağız ama altının onsunun, e, dört bin yüzlerin üzerine çıkması halinde, örneğin dört bin yüz altmış e, dolar ons seviyelerine gelmesi halinde bu seviyelere doğru bir harekette olacaktır. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Dolayısıyla bu seviyeler ki geçen hafta alınsa daha da uygun olurdu ama yine de bu seviyeler, e, hatta biraz daha yakından izleyerek dış piyasalarda gerileme olursa onun içeride çok sınırlı yansımaları da oluyor. O seviyelerden orta ve uzun vadeli alım için uygundur. Özellikle düşüşlerde, e, düşüşün tamamlanıp tekrar yükse-, yükselişe geçmesi halinde alınmak daha doğrudur. Çünkü her düşüşte aldığınızda, e, daha da düş-, düşüş olabiliyor. E, sağlıklı bir alım için düşüşün artık bittiğini ve, e, yükselişin başladığını gördüğünüzde evet biraz yukarıdan alırsınız ama sağlıklı bir alım olur. Yani en azından trendin yukarı döndüğünü gördüğünü, gördüğünüz için alım yapmış olursunuz. Böyle bir, e, düzeyde, e, dolayısıyla bundan böyle alım için uygun gibi görünüyor. E, ve orta ve uzun vadeli olması, e, düşüncesi var. Tabii içeride siyasi gelişmeler de bir miktar tedirginlik de yaratıyor. Bunun da, e, vatandaş üzerinde etkilerinin olmadığını, e, söylemek zor. Etkileri oluyor. Bunu da, e, paranın değerini korumak yanında aynı zamanda bu tedirginlikleri de, e, getirdiği alımlarında olduğunu görüyoruz. Tabii yalnız, e, yine Cumhuriyet altını ve gram altın şeklinde alımların olduğunu görüyoruz. Bu arada rafinerilerden bazılarının işlemlerini durdurması nedeniyle gram altında zaman zaman sıkışıklıklar olabiliyor. Ama onun yerine Cumhuriyet altınları, darphanenin bastığı altınlar her zaman piyasada mevcut. Darphane üretimini, e, talebe karşı, e, yapabiliyor. O bakımdan o da tercih edilebilir diye düşünüyorum. Tabii gümüş fiyatlarında da yine altına paralel bir yükselişin bugün de gör-, bugün gördük. Daha önceki hafta, e, geçtiğimiz hafta daha doğrusu, e, kırk sekiz, e, kırk sekiz buçuk doların seviyelerinden de bugün kırk dokuz doların üzerine çıkmış durumda. E, burada da dediğim gibi yine, e, dolar bazında ons cinsinden kontrat olarak ekran üzerinden alım satmanın daha doğru olduğunu, e, ifade etmek isterim. E, dolayısıyla, e, haftanın ilk işlem gününde, e, benim si-, size anlatabileceklerim bunlar. Hafta içindeki gelişmeleri yine Perşembe günkü haftanın ikinci videosunda sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler ve iyi bir, e, hafta geçirmenizi diliyorum.